Merhaba hocam, güzel Minecraft'ta Survival Games. Ana altı kişi oldu.
Hadi Emrecan, ikimiz de bir.
Ee, oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Ozan Berkil Pro abimiz var.
Evet, buyurun benim.
Kılıcım var. Ozan, Ozan Ekrem beni öldürüyor Ekrem.
Emrecan. Emrecan ölüyorum.
Ekrem!
Emrecan.
Ekrem bir kalbim var Ekrem.
Emre.
Ekrem.
Ekrem.
Ekrem beni target atıyor.
Ekrem beni öldürüyor.
Ay beni öldürüyor Ekrem.
Oğlum beni de beni de öldürüyorlar. Beni de öldürüyorlar. Emrecan hi guys, so back on.
Ekrem beni kovalıyor.
En sevdiğim Ekrem mi? Hobala. <laughs> Adamına vurdum la. Vallahi acı. Emrecan.
Kanka ölüyorum. Dört kişi oldu Ozan ditmeç başlıyor.
Kankacığım dur, beni öldürürse gitmiş başlayacak.
<laughs>
<laughs> Allah Emrecan konuşmam ki seninle. Tamam, aha, aha kurtuldum. Neredesin Emrecan?
Ağzına sıçtı Ekrem.
Al.
Öldürdüm be.
<laughs> Öldürdüm.
Al Ekrem. Al Ekrem, yarım kalbim var. Al Ekrem.
Al.
Neredesin sen? Ozan sen neredesin?
Ana deliğe düştü. Yo yalan.
Arkadaşlar e, videonun ilk on dakikasına ben çok iyi bakıyorum. E, ilk on dakikada cidden şu iki yüz dakika geçersek beni çok mutlu eder.
Aynen aynen.
Aynen.
Çünkü artık çocuğun on dakika zamanı yetiyor bakmaya.
Aynen.
Onu sıkılıyor.
<laughs>
Az like gelirse, çok dislike gelirse depresyona giriyor artık.
Kanka chestlerin hepsi bomboş.
Kanka benim var ya kılıcım yok.
Ya bende var, kılıcım var bende.
Vallahi ama neredesin ki sen?
Ortaya gel, ortaya, ortaya.
Ortaya gelemem lan şimdi.
Niye?
Adam var. Adamın durumu çok iyi.
Tamam zaten maraton tarzı yaparız, bir daha gireriz.
Aynen aynen.
Boş yere yap. Şimdi bugün sizlere TEOG hakkında bilgi vereceğiz. Ee, T O G.
Aynen TEOG.
Ee,
S B S bebesiyiz.
ee, ha, biz S B S bebesiyiz.
Ben S B S'yi var ya hiç şeyime takmazdım biliyor musun?
Ben de la. Ben de oğlum, biz altıncı sınıfta girdik oğlum, altıncı sınıf.
Ay, annem filan hiçbir çalışmalı da demezdi.
Aynen.
Emrecan ismin ne? He?
Dedim bir milyon subscriber'ım var dedim, video dedim. Ha, Allah kılıcı al mal.
Allah. Atla.
<laughs> Adam çakmakla yakıyor ya. Aa!
Allah özür.
Salak.
Salak şey. Gel buraya.
Please bir ve tam Ozan git la, acıdım.
Gel buraya sen beni ko- Emrecan ölüyor.
Dal Ozan, alırsın, sana güveniyorum.
Emrecan ne olur? Emrecan.
Yok, ama yazık ya, neyse. Ozan! Ozan yazık dedik, öldürüyor adam bizi Ozan!
<laughs> Emrecan.
Aa, öldürme bak Ozan, öldürme, öldürme bak, iki ay gireceğiz sen iki ay.
Dur. Gel lan buraya. Ana.
Ozancığım bak dua et, maratondayız bak, maratondayız canım.
Emre. Emre vallahi öylesine vurdum öldüm lan.
Canım maratondayız. Video bitmedi daha, ne güzel.
Evet. En sevdiğim.
Helal lan sana. Bak iki video, bundan önceki videoda da bak beni öldürdün, anca hileyle öldürürsün lan sen beni.
Yalan öyleyle.
Tamam hadi yeni oda veriyorum.
Kanka kaç binim olmuş biliyor musun?
Videodayım ha.
iki yüz seksen sekiz.
Başladı ya.
Vallahi mı?
Bir dakika.
Söyle.
Kanka yirmi seksen altı. Ay yirmi sekiz sıfır altı, yirmi sekiz sıfır altı, yirmi sekiz sıfır altı.
yirmi sekiz sıfır altı Ankara. Ana yok öyle bir şey.
Salak, yirmi sekiz sıfır altı diyorum sana.
Server S G yirmi sekiz sıfır altı. Ya, a, gelemiyorum Emrecan.
on dokuz elli yedi yok ya dur. Gençler biz işte video video dışı böyle oda buluyoruz.
Aynen.
Ee, buranı webler biz azın tutarız. Dur dur. Ee, on beş yetmiş iki B iki.
<laughs> On beş yetmiş. Gelmiyor. Ne oldu lan?
<laughs> on beş yetmiş dokuz, on beş yetmiş dokuz. <laughs> Ne oldu? Ozan.
<laughs> Ay vallahi yanlışlıkla oldu.
Gel. <laughs> Sonradan niye düşündün lan?
<laughs>
<laughs> Sonradan niye düşündün?
Lan videoda kapattığını şey yaptım.
Ozan S A yazdım.
Aa, as bebeğim slash.
Az. E bu tabi. Tamam.
Köksal Baba.
<laughs> Akülü arabayla gezer değil. <laughs> Hola.
<laughs> Trabzon'un içinde.
Aleyküm hola.
La adam çok iyi biliyor musun?
Hiç izlemedim o videoyu biliyor musun? Sessiz izledim.
Köksal
<laughs> Valla.
akülü arabayla dolaşıyor.
<laughs> Allah'ım ya. Gençler o bak Google YouTube'a Köksal Baba yazın, oraya Ozan ve Emrecan'dan geldik yazın.
Korna yapıyor. Aynen. Aynen. Ondan sonra şey adı bizi gelir döver valla.
İsteyen tabi.
Şey yapın beyler oraya e, adı neydi? Adam akülü arabayla.
Kanka Köksal Baba Bekir Reis'e benziyor. Bacını şey yapam diyen vardı ya.
Bacını sikeyim.
Ha, ne kadar açık sözlü bir Ozan'sın.
<laughs> Kanka ama Köksal Reis nasıl?
Hı. Köksal Reis iz- kanka onu derste izledik, sessiz izledik. Arabayla geziyor, arabada kamyon arkası sözler yazıyordu.
<laughs> Kanka ama şey adı neydi? Adam çok gururlu bir adam biliyor musun?
<laughs> Ya Ozan mal mısın? Allah'ım yarabbim ya.
Vallahi. Baba adamın kesişimi iyi izle şimdi. Bak elimde kılıcım yok Emrecancığım.
Elimde kılıcım, son noktayı varacım. Seni seviyorum ilacım. Ozan.
Evet adamı kesişim. Heh.
Ne yapıyorsun?
Öldün mü?
Evet. Şaka lan, şaka şaka.
Yemin et. Çıktım la.
Yalan atma ya.
Şaka. Kanka Köksal Reis şimdi izliyorum böyle Ayşe'yi alacak biliyor musun kendini?
<laughs> Yemin et.
<laughs> Ayşe Reis var şimdi bir tane sevdi biliyor musun?
Ha.
Ondan sonra orada bir Çaycı Kenan diye Rıfkı mıydı Rıfkı mı öyle bir adam var Çaycı Kenan.
Ha.
Diyor ki Ayşe bizim evde diyor, veriyorum her gün ona <laughs> diyor. Köksal arabadan bir iniyor.
<laughs> Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Vallahi dökmüyor atıyor atıyor zopayı bir vuruyor belinde kırıyor.
Ya oğlum yalan atma.
Harbi diyorum bak Köksal Reis ya. Trabzon'da oturuyor. Burak Ay'ı görse vallahi öldürür onu.
<laughs> Burak abi görse arabasını atar Burak abi.
<laughs> O, kanka onun arabası ne la öyle mükemmel.
<laughs> Düşünsene Burak abi aynı arabada gidiyor. Oğlum aşık oğlum, arabayı gördükten sonra zaten Köksal Reis yani.
Arkasında ama Köksal, Köksal Baba yazıyor biliyor musun?
Yemin et.
Vallahi resimlerle.
Nasıl yani? Oğlum tam reismiş o adam da.
Ama kanka ona zengin birisi bakıyor.
Yürü git.
Zengin vallahi diyor ki ben seni hiç bırakmam diyor.
Oğlum adamın sülalesini mi araştırdın lan?
Da oğlum videolarda o Range Rover'da filan şey.
Ne? Neydi?
O ad, Range Rover var ya.
<laughs> Range Rover mu?
<laughs> Ya ne lan mal?
Range Rover. <laughs>
Range Rover diyorum oğlum, biz Ankara ağzıyla Range Rover oluyor.
Ya ben ben dedim ki salak.
Ay, işte sen böyle malsın o yüzden.
Bir kere şöyle olta attım kendimi. Ozan neredesin?
Emrecan adamı öldürüyorum.
Kanka hadi birazdan şey geçecek TEOG konusuna.
Ha TEOG en sevdiğim TEOG.
Şimdi gençler biz e, S B S'ye girdik. üç kere girdik. Siz bir sene içinde iki kere giriyorsunuz.
Aynen.
Tabii sizin için zorlu bir süreç. Ee, konuşmak istediğimiz konulardan bir tanesi. Ee, TEOG. E, <laughs> burada hoca olmaya çalışıyor Ozan.
<laughs>
Niye bozuyorsun beni?
Şimdi beyler TEOG sizin için önemli.
TEOG, e, TEOÇ diyelim.
S B S bizim için önemli değildi. Çünkü o zamanlar biz nereye gelirsek gelelim yani bütün Anadolu'ya bile.
Her yer düz liseydi ama şimdi Anadolu Lisesi abi.
Aynen şimdi Anadolu Lisesi sizin için daha zor. Şimdi sizin için daha zor olduğu için sizin buna gö- e, gayret gösterip çalışmanız lazım.
Ya zaten bir gün kalmış oğlum, ne diyorsun sen?
Mesela bizim önümüzdeki sene bizim de üniversite bizim ana doğru.
<laughs> Bir gün kaldı sınava, bir gün kaldı.
Heh, e, şimdi sabahlamanız lazım sizin. Sınavda da uyumamanız lazım o yüzden. Şimdi bizim önümüzde bizim bir üniversite sınavımız var Emrecan'la bizim.
Aynen.
Şu anlık bizim her e,
Yani sizden aynı aynı yani aynı yıl için.
aynen.
Yok da seneye bizim sınav o zaman hadi.
Kanka bizim seneye adı neydi? E, mesela Emrecan'la biz şu ana kadar bizim sınıfımızda yani sınıfımızda değilim de bir değil de e, bizim şu an aynı sınıfa gidenler on ikinci sınıfa gidenler şu an harıl harıl ders çalışıyor. Biz ne yapıyoruz? Gidiyoruz da Minecraft oynuyoruz.
Biz ne biz video çekiyoruz. Bak size video çekiyoruz.
Aynen biz size video çekiyoruz.
Ya o zaman böyle diyeceksin.
Şimdi e, yani bizim için bizi tabii geleceğe atılacağımız için üniversite sınavı bizim için çok önemli.
Mesela Ahmet de lise, lise son. Ee, başka kim vardı? İbo İbo da yo İbo kaldı lan.
Ee, İbo kaldı bir sene. İbo da normalde lise son olacaktı. Ondan sonra kanka Doğu var.
Oha hileye bak. Aynen Doğu ama Doğu zaten çalışıyor, akıllı.
Aynen Doğu akıllı baba. Akıllı akıllı.
Ozan Ozan ölüyorum, Ozan ölüyorum. Vallahi ölüyorum Ozan.
Bu sen misin bu?
İkili tim kovalıyor beni.
Ha yok.
Ozan lütfen gel ya.
Emrecan neredesin?
Ortaya gel Ozan, ortaya. Ozan lütfen.
Dur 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 beni de kovalıyor.
Öldüm ya, öldüm. Öldüm.
Vallahi de.
Vallahi. Anlatalım konuyu. Ozan anlatalım.
Dur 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 dur. Emrecan ölüyorum. Emrecan ya öldüm.
Öldün mü?
Mal herif.
Tamam, yeni oda veriyoruz ma şey.
Mal.
Şey zaten maraton tarzı ya. Gir sohbet tarzı. Ee, yirmi yedi seksen altı. Şimdi az anlatalım. Ee, cidden önemli bir şey. Bu arada bu skin benim arkadaşlar eski skinim. Öylesine kullandım. Yeni skinim değil.
yirmi yedi.
yirmi yedi seksen altı.
Server S G
Sesin az geliyor.
yirmi yedi seksen altı.
Evet, o anlatsın.
Şimdi neyi anlatıyor? Nerede kalmıştım?
Çalış. Bizim bizim kim giriyordu?
Heh. Şimdi yani bizim ne?
Bir şey yaz, yaz. Bir şey yaz.
Ne?
Bir şey yaz, bir şey.
Ya.
Çana.
Üniversite sınavı tabii ki de T E O G'dan filan daha önemli. E sizin için T E O G önemli olabilir ama siz de bizim e, on ikinci sınıfa geldiğinizde sizin için T E O G nedir ki diyeceksiniz ve üniversite aynen.
Mesela meslek lisesine elini kolunu sallayan girebiliyor ama üniversitede öyle bir şey yok.
Aynen. Şimdi üniversite beyler hayata böyle geleceğe bir atılma sebebimiz. Şimdi siz lise sonunda terk etseniz zaten burada artık Türkiye'de e, üniversiteyi okuyanlar bile zor iş buluyor.
Ha, bazı YouTuber'lar da zaten YouTube'dan e, gelirini sağlıyor ama YouTube kanalı kapanırsa e, onları tahmin edemiyorum.
Lise son aynen. E, yani. Şimdi onlar için garanti yani bu arkanı verip de e, yani arkanda YouTube'u böyle görürsen YouTube bir kapandığında G G gider, gidersin yani.
Adam. Hı hı.
Şimdi mesela bizim biri bir arkadaş var işte bu YouTube aleminde. Diyor işte çalışmayacağım etmeyeceğim, ee, benim gelirim YouTube işte öyle bir şey diyordu.
Hı hı.
Ee, ondan sonra azıcık izlenmelerim düştü diye e, bir anda YouTube'u bırakmaya çalıştım. Şimdi o kişi bildin mi Emrecan?
Bildim kanka.
Heh. İşte onun gibi olursanız yani işiniz zor.
Aynen.
Öyle arkanı yani kıçımız sağlam diye şey yapmayacaksınız.
Aynen öyle Ozan Berkil.
Mükemmel konuşmadım var.
Oğlum Ozan yani şu an gaza geldim, ben bile T O G'a giresim var şu an.
Ben şu an obala en sevdiğim evet arkadaşlar.
on yirmi kişi kalmış.
Ölüyorum.
Neyse.
Emrecan ölüyorum la.
Gençler bu da moral tarzı bir video yani. Yani kazanamazsanız bile üzülmeyin. İkinci sınav var haftaya. Öyle sana ya ikinci yarın. Ondan sonraki gün. Onunla kazanamazsanız seneye artık. Yok da seneye diye kesin giriyorsunuz herhalde. Meslek lisesi.
Aynen giriyor. E, büyük bir ihtimal kazanamaya yani notu fazla tutmaya İmam Hatip Lisesi'ne girecek.
Meslek kötü değil ki oğlum. Kanka aynen. O da zorunlu, öyle bir şey oldu ama biz konuşmayalım bunun hakkında.
Aynen. Aynen. Emrecan ölüyor mu?
O benim mal, o benim, o benim.
<laughs> Ya ben bir şey de yapmıyorum ki mal.
Ha oğlum adamı öldürdüm ben de. <laughs>
Emrecan neredesin ya? Ortaya gel.
Öldürdüm lan Ozan.
Emrecan ortaya gel.
Kanka adamdan kaçmam lazım.
Neredesin?
Kanka.
Öleceğim ya. Vallahi öleceğim.
La neredesin? Ya şu. Lan neredesin?
Kan
Ay ağzına sıçtım.
Kapışıyorum.
Emrecan.
Kaçtı tam. Ee, kanka ortaya geleyim mi?
Ortaya gel, acil gel.
Tamam geliyorum. Şunu da şöyle. Başka giyecek bir şey. Ozan.
Heh.
Heh, oğlum.
Ortaya gel.
Gelemem şu an. Adam var.
Nerede?
Kanka hani yer altına iniyorsun ya lavın oraya. Orası Ozan. Geliyorum ortaya Ozan, ortaya geliyorum.
Gel.
Boris Manchov. Geliyorum.
La adamı vuramadım.
Ozan neredesin? Ozan.
Dur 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 dur.
Neredesin?
Kanka geliyorum ortaya.
Gel.
Ortaya geliyorum.
Gel gel. Boş yere yandın seni gel.
Hayır ma boş yere gittin canımın içiydin sevdam.
Kanka bunu yapak mı la D J Emrecan F T Ozan Berkil?
Aynen aynen onu yapalım. Göz çiçeğim.
Geleceğim mi ortaya?
Ben ondan sonra azana vurdum.
O benlik oğlum, bağırma.
<laughs> Geldim geldim ortadayım, neredesin?
Kanka ben de ortadayım da bana şey ver. O da arkanda adam var. Yay var mı yay?
Arkanda adam var, arkanda.
Fazladan yay var mı?
Vallahi arkanda adam var.
Tamam yay var mı?
Şu sen misin?
Aa bu benim mal, şu benim.
Tamam niye vur?
Ozan arkandaki adamı alıyorum.
Emrecan vur. Emrecan! Öldüm mal!
Ya dur adama da alıyorum bir dakika.
Öldüm ya.
Kanka bir dakika ya. Sen bana yay sponsor olsa alırım şu adamı.
Ya Huahvi ya, Huahvi.
Oğlum hiçbir şeyim yok. Oha iki tane ikili team var.
Emrecan kaç? <laughs>
Neyse moral tarzıydı zaten. Ee, başka bir şey demek istiyor musun?
Hayır.
Ee, öyle. Ee, gençler kazanmamıza gerek yoktu zaten, sohbet videolu. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.